Bugün taraftarların da sevgi gösterileri vardı sana. İlk derbi galibiyetini aldı Fenerbahçe. Bu da önemliydi. Penaltıyı da kurtarıyordun neredeyse. Nasıl bir maçtı hem takım için hem senin için?
Öncelikle yaptığım iki tane bir basit hata var. Bana yakışmayan bir hareketti ama devamında pozisyonları kurtarabildim. Taraftarlarımız geldiğimden beri beni çok seviyor zaten. Ben de onları çok seviyorum. Sahaya çıktığım zaman her türlü mücadelemi veriyorum. Çünkü onların mutluluğu bizim için çok önemli. Evet, bu sene bir derbi galibiyeti yaşayamadığımız için çok üzgündük. Bugün her türlü kazanmak için sahaya çıktık. Güzel de bir galibiyet oldu. Takım olarak da iyi oynadığımızı düşünüyorum. İnşallah önümüzde şimdi iki tane maçımız kaldı. O ikisini de kazanıp sonucun ne olduğunu göreceğiz bakalım.
Tabii Altay'ın sakatlığının ardından kaleye devraldın İrfan. Takımla, taraftarla da güzel bir bağ kurdu. Nedir durum, görüşmeler nasıl gidiyor? Kalmak istediğini biliyoruz.
Kulüple en son görüştüğümde kulüp benim kalmamı istiyor. Ben de zaten çok kalmak istiyorum. Bunu daha önce de söyledim. İki kulüp arasında görüşmeler sürüyor. Bitti de diyebiliriz. Belki son bir rötuşlar vardır, bilmiyorum. Ama inşallah sonu güzel olacak.
Son olarak tabii Giresunspor ve İstanbulspor maçına çok üzüldünüz ama bugün önemli bir galibiyet aldınız. Tabii ki şampiyonluk iddianız da devam ediyor. Nasıl konuşuluyor takım içerisinde, bu duruma bakış açınız nedir?
Biz son ana kadar mücadelemizi hep veriyoruz, vermeye çalışıyoruz. Yolda ufak tefek kazalar yaşadık. İşte dediğim gibi iki tane maçımız kaldı. Bu ikisini de kazanacağız inşallah. Şampiyonluk gelir gelmez. Biz son ana kadar mücadelemizi vereceğiz. Önemli olan taraftarımızı bir derbi galibiyeti daha yaşatmak. Belki şampiyonluk da gelirse çifte mutluluk olur. Zaten Ziraat'te de yarı finalde ikinci maçımız var. İnşallah o maçı da kazanıp finale çıkarız. O kupayı da kazanabiliriz.
Tebrik ederiz. Tekrar başarılar deriz. Teşekkürler. İrfan'ın düşünceleri böyleydi maçın ardından.